Merhaba Muharrem Hocam. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Muharrem Köse. sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz elli yedi Samsun Terme Çamlıca Köyü doğumluyum. İlkokulu köyümde, Çamlıca Köyü'nde, ortaokulu Sakarlı Beldesi'nde, liseyi Terme Lisesi'nde, üniversiteyi e, Eskişehir Eğitim Enstitüsü Matematik Bölümünde bin dokuz yüz seksen yılında mezun oldum. Evliyim ve iki bir çocuğum var.
Mesleğe nerede başladınız? Nerelerde görev yaptınız?
Mesleğe on beş Aralık bin dokuz yüz seksen yılında Erzincan Merkez Cumhuriyet Ortaokulu'nda başladım. Sırasıyla Erzincan Avcılar Matematik Öğretmenliği, Erzincan Akyazı Ortaokulu Müdürlüğü, Terme Kocaman Ortaokulu Müdürlüğü, Terme Merkez Ortaokulu Müdürlüğü, Ladik Akpınar Anadolu Öğretmen Lisesi Müdürlüğü, Ladik Akpınar Fen Lisesi Müdürlüğü, daha sonra otuz Temmuz iki bin yirmide otuz dokuz yıl on bir ay dört gün üzerine emekli oldum.
Görevinizde unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız?
Görevim sırasında unutamadığım bir olay beni çok etkilemişti. Zaman zaman da öğretmen arkadaşlarımla paylaşırım. Terme Kocaman Beldesi Ortaokulu Müdürlüğü yaptığımız sırada şiir yarışması düzenlenmişti Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından. Okulda öğrencilere duyurduk. Aynı zamanda Atatürk Haftası ile ilgili bir de kompozisyon yarışması vardı. Kız öğrencilerimizden bir tanesi bir şiir ve bir kompozisyon getirdi. E, Türkçe öğretmenimiz, sosyal bilgiler öğretmeni, tarih öğretmeninden kurulu bir komisyon tarafından incelendi. E, kızımızın getirdiği kompozisyon ve şiirin çok mükemmel olduğu, bu öğrencinin bunu yazamayacağı ve dolayısıyla da buna bunu birinci yaptığımız zaman e, çalıntı bir esere birincilik vermekle e, bu çocuğu ödüllendirmiş olacağımızı düşünerek e, değerlendirmeye alınmadı. Zaman içerisinde on iki on üç sene sonra Terme Merkez Ortaokulu'nda görev yaparken bir bayan elinde bir çocukla beraber içeri girdi. Çocuğunu kayıt yaptırmak istediğini, ilkokul birinci sınıfa kayıt yaptırmak istediğini, o zaman da Terme Merkez'de Terme İlköğretim Okulu e, ana sınıfından sekizinci sınıfa kadar olan bir okul idi. Kayıt yaptırmak istediğini söyledi. Kaydı yaptık. Tam bu sırada çıkarken geri döndü. Geldi yanıma, beni tanıdın mı öğretmenim dedi. Yok tanımadım dedim. Ben dedi falanca tanıdım tabii, hatırladım. O hoş geldin işte hayırlı olsun falan dedikten sonra eğildi kulağıma dedi ki o şiiri de kompozisyonda ben yazmıştım dedi.
O zaman beynimden vurulmuşa döndüm. Yani çocuğun hayatında ne kadar büyük bir iz yaptığını, ne kadar hatalı davrandığımızı o zaman anladım. Yani e, kesin olmayan bir sonuca varmıştı arkadaşlar o zaman. Ve onu, o zaman o, o karardan sonra da çok pişman olmuştum. O bana çok faydalı oldu daha ileriki hayatımda. E, elimize gelen bu şekildeki e, eserlere mutlaka kesin bir şeye bağlanmadığı sürece asla e, kopya olarak kabul etmedik.
Öğretmenlik yaptığınız yıllarda kullandığınız teknoloji araçları nelerdir?
Benim öğretmenlik yaptığım yıllarda teknoloji diye bir şey yoktu. İlk görev yaptığım Erzincan Akyazı Ortaokulu ve şehre otuz kilometre uzaklıkta, telefonu sadece köyde bir tane muhtarlık binasında olan, muhtarlık odasında olan bir telefon var idi. Başka da teknolojik herhangi bir alet yoktu. Yıllar sonra bir teksir makinesi olduğunu duyduk. Yapacağımız çoğaltmaları gidip ücret karşılığı Erzincan merkezde bir tane vardı bir kitapçıda, kırtasiyecide. Ona çoğalttırıyorduk. E daha sonra fotokopi makinesi çıktı. E bunlardan yararlandık. Fotokopi makinesinin üst, daha üst versiyonları çıktı. Daha sonra işte projeksiyon makinesinden yararlandık. Şimdiki arkadaşlarımıza baktığımızda bu konuda çok şanslılar. Teknolojinin her türlü imkanlarından yararlanıyorlar. O zaman biz yapacağımız çoğaltmaları e, parşöment kağıt koyarak e, çoğalt, elde çoğaltıyorduk. Bazen on kat, yirmi kat çoğaltmaya çalıştığımız zaman da akşam yazılı yapacağımızda, yazılı yapacağımızı akşamı mutlaka oturup otuz öğrencimiz varsa onar onar üç defa aynı şeyi yazarak öğrencilerimize götürüp dağıtıyorduk. O zamanlarda öyleydi. Şimdi arkadaşlarımız fotokopi çekmekten bile erinir hale geldiler. Ee, bu da öğretmenin geldiği yerlerden birisi.
Pandemi süreci nedeniyle günümüz teknolojileriyle yapılan uzaktan eğitim sistemini yorumlar mısınız?
Pandemi süreci nedeniyle günümüz teknolojisinde yapılan uzaktan eğitim, bu eğitimi gerçekten hakkıyla ve de hak ederek, öğrencilere de bunu inandırarak yapanları gördüm. Bu işi çok iyi başaran arkadaşlarımız var. Bunun için emek lazım. Ee, öğrenciyi inandırmak lazım. Öğrenci ve veli diyaloğunu iyi kurmak lazım.
Öğrenci ister hale gelmediği sürece öğretmenin öğrenciye öğreteceği herhangi bir şey yoktur. Zorlamanın dışında bir ihtiyaç olduğu öğrenciye anlatılırsa, ki bunu yapanlara şahit oldum. Bunu çok iyi yapan arkadaşlarımız var. Gerekli hazırlığı yapıp güzel güzel öğrencilerine ders verdiklerinde çocukların izlediğini de gördüm. Ha, yüz yüze eğitimi tutar mı? Hayır, kesinlikle tutmaz. E, akıllı tahta, tebeşirli tahtanın yerini tutmaz. Yüz yüze yapılan eğitim her zaman için uzaktan yapılan eğitimden daha iyidir. E, tabletlerdeki yazının okunması kitabın okunmasını tutmaz. Kitabın okuması kokusu bir başkadır. Onun için yüz yüz ama zorunluluktan kaynaklandığı için de pandemi sürecini bir fırsat bilip yan gelip yatanların yanında bu işi canla başla sabah sekizden akşam sekize kadar yapan arkadaşlara da şahit oldum. Onları kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkürler hocam. Sizin eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Benim eklemek istediğim şey, öğretmenlik mesleği parayla, pulla veya bir ihtiyaçtan dolayı değil. Öğretmenin işi insan kalbidir. Karşısındaki öğrencinin kalbine dokunmayan hiçbir öğretmenin başarılı olma şansı yoktur. Kendisi inanması ve de öğrenciyi inandırması lazım. Bu işin yapılabileceğine kendisi de inanacak, öğrencilerini de inandıracak. Bununla ilgili Almanya'da yapılan bir deney var. Deneyde okula sonradan gelen bir öğretmene diğer sınıflardan toplama yaramaz, işe yaramayan, okuma yazma bilmeyen, zar zor konuşan öğrencileri toplayıp bir sınıf oluştururlar ve bu öğretmene verirler. Çünkü öğretmen sonradan gelmiştir, Kasım ayları gibi filan. Diğer sınıflardaki öğretmen, müdür sınıflardan öğrenci istediğinde herkes kendi istemediği, problem olan, eğitim öğretimde sıkıntı yaratan öğrencilere bu öğretmene verir. Ama yıl sonu geldiğinde öyle bir şey oluşur ki Almanya'nın en mükemmel sınıfı oluşur, ortaya çıkar. Oradaki eğitimciler, eğitim uzmanları, psikologlar, herkes, eğitim sosyoloji, sosyologları bu işin araştırmasına girerler. Öğretmeni çağırırlar, derler ki bu iş nasıl oldu? Öğretmen der ki gayet basit. Okul müdürü I Q'su en yüksek olan öğrencileri bana verdi ve ben bu öğrencilerle de bu başarıyı sağladım. Okul müdürü hayretler içerisindedir ve sorar. Der ki benim I Q'sunu en yüksek olan öğrencileri verdiğimi siz nereden biliyorsunuz? Bana verdiğiniz öğrencilerin isimlerinin kenarında yazıyordu der.
Okul müdürü der ki efendim bunlar I Q değildi, dolap numaralarıydı. Ama öğretmen bunun I Q'su yüksek olan öğrenciler olduğuna inanmıştır. Öğrencileri de buna inandırmıştır ve bu başarı buradan meydana gelmiştir. Yani kısacası öğretmenlerimizin inanması ve öğrencilerini de inandırması gerekir. Başarılar diliyorum, iyi çalışmalar.
Teşekkürler hocam. Gülahmet hocam merhaba. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Gülahmet Aydemir, Ladik bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. bin dokuz yüz seksen bir yılında Kahramanmaraş ili Elbistan ilçesinde sınıf öğretmeni olarak göreve başladım.
Mesleğe nerede başladınız? Nerelerde görev yaptınız?
Daha sonra Mersin, Bartın, Kahramanmaraş Merkez, Samsun merkeze bağlı köy ve Ladik ilçesinde otuz dokuz yıl sınıf öğretmeni olarak görev yaptım.
Görevinizde unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız?
otuz dokuz yıl boyunca unutamadığım birçok anılar da oldu şüphesiz. Ancak Ladik ilçesinde Atatürk İlkokulu'nda çalışırken bir gün sabah erken kalkıp saate baktım, ders saati başlamak üzere acele giyindim, çıktım, yola kadar geldim ve yolda hiçbir öğrencinin okula doğru gitmediğini gördüm. Acaba çok geç mi kaldım diye tekrar saatime baktığımda daha bir saat vardı okulun açılmasına.
Öğretmenlik yaptığınız yıllarda kullandığınız teknolojik araçlar nelerdir?
seksenli doksanlı yıllarda teknolojik eğitim araçları bugünküler kadar gelişmiş ve yaygın değildi. Sadece fen bilgisi dolaplarında bulunan araçlar vardı deney için kullandığımız. Bir de pergel, cetvel gibi matematik araçları. Bunun dışında işte videolar, tepegözler, görseller kullanamadık köylerde.
Pandemi süreci nedeniyle günümüz teknolojileriyle yapılan uzaktan eğitim sistemini yorumlar mısınız?
Pandemi sürecindeki uzaktan eğitimin en büyük eksikliklerinden birisi öğretmenin öğrenciyle göz teması kuramaması. Diğer bir eksiklik ise internet altyapısındaki ulaşılamayan uzak köylerde, yerlerdeki öğrencilerin derslere katılamamaları.
Teşekkürler hocam.